Arkadaşlar biz şu anda part 2'deyiz. Çünkü videonun zamanı yetmedi. Çok oldu. Şimdi biz geçtik. Ama karnın acıktı mı?
Evet.
Karnımız da acıktı dolayısıyla. Şimdi biz kahvaltı yiyeceğiz, hazırlayacağız. Annem daha uyanmadı. Çünkü saat daha erken yani.
Diğer tarafta. Dur saat bakayım.
Sakın eline de. Saat daha 9.
Bir saat olmuş.
Yani bir saattir çalışıyoruz. Bu da büyük bir başarı. Şimdi bir saat çalışmamızı yaptık. Paragrafın 30 soru çözmedik. Geri kalanını gün içerisinde boş vaktimizde çözeceğiz. Şimdilik 20'ye yakın bir soru çözdük değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi paragraflarımızı alıyoruz.
Şimdi matematik geliyor.
Matematikten önce karnımızı doyuracağız dedik ya. Ve telefonu da alacağız.
Ama annem patates kızartacaktı.
Tamam kızartsın. Biz çok atıştırmalık yapacağız.
Sonra dinlenecek miyiz?
Hayır. Her şey dinlenmeye bağlıyor bu çocuk. Şimdi şuradan yavaşça sıkırdım Ege'cim yardım et. Şeyimiz gitmesin yine kullanırız. Ege elim değecek diye çok korkuyorum. Sen yapma bacım. Sen bir şey yapma.
Ya şu ya.
Tamam. Allah Allah bırakır mısın? Evet şimdi gidiyoruz. Bu arada oda turu da kısa yapıyoruz. Dolabımız biraz niye açık. Burada çantalarımız var. Şurası ranza. Şurası da bizim çalıştığımız yerimiz. Masa bu arada. Şurası ay. Burası Ege'nin. Şurası benim. Şimdi gidiyoruz. Evet. Şimdi geldik buraya. Buraya geldik. Buraya geldik. Kombin. H&M. Pazar. Elsbaki. Zara, Zara, bit pazar. Evet şimdi ne yapacağız değil? Esniyorum.
Şu hayatımda yaptığım en rahat şey.
Tost yapalım kendimize. Olmaz mı?
Tabii ki de hayır.
Ana sivilce çıkmış.
Bak. Ha.
Gel gel neye de gittik.
Şu anda videoda benim yüzümü göstereceğim.
Ben uçak şey buldum.
Bugün böyle gireceğim. Neyse biz çok da acıkmamışız. Aslında yiyecek bir şey bulamadığımızdan değil ya. Aslında var ama ben dediğim gibi çok aç değilim şu anda.
Keskin.
Hayır. Sen de yeme artık. Çikolata sıkıyor ağzıma. Ya şu yüzümü ne kadar yıkasam da böyle gözümü kaşıdıkça çıkıyor oralardan. Bu arada umarım annem geri gelmez. Çünkü gelirlerse video zordu. Size dışarıya göstereceğim.
Ya
Hava aydınlandı. Bakın. Şimdi odaya gidiyoruz.
Marş.
Marş, marş, marş. Ezgi. Allah artık birazcık hızlı bitirelim. Yoksa video
Ya ben önce
Şimdi telefon sabitliyoruz. Elimize dikkat ediyoruz. Eline dikkat bakayım.
Elini çek bir.
Öf Ege.
Hı. Ezgi ne yapıyorsun?
Ege ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Sal bir. Kes bir.
Sen kes.
Tüpük. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi paragraftan çıktık, yani bitirdik paragrafı. Şimdi matematik çözeceğim ben. Şu şekilde bir tane yaprak testim var. Hocam vermişti. Şu şekilde. Tabi bu bir sette, bu aralarından incisi. Onları da şu şekilde göstereyim.
Benim de Ege onu gösterirken bunu da bana hocam verdi. Bu arada asla reklam değildir. Onu altını çizerek söylüyorum. Yani severek kullandığımız iki tür kitap.
Bir de şu tür soru bankası var. Tabi kalınlıkları da şu şekilde göstereyim. Bayağı kalın şu şekilde. Bu branş denemesi. Bir de bunun Soru bankası var şu şekilde. Bu da çok güzel.
Bu daha çok yeni nesil sorular, bakabilir miyim? Evet, yeni nesil sorular arkadaşlar. Yani sürekli şekilli olarak ilerliyor. Çok güzel bir kitap.
Bu eğer almak isteyen arkadaşlarımız olursa şu şekilde bu bir üçlü kuvvet seti diye geçiyor. Bak göstereyim kabını.
Ben de sosyalden bu
Şu şekilde kalıbı bu. Matematik üçlü kuvvet seti diye geçiyor. İçinde 3 tane set var. Gösterdiğim gibi. Şu şekilde arkasından göstereyim.
Bu arada bunlar kafanıza göre yapmıyorsunuz.
Bakın. Burada soru bankası, branş denemesi, bir de yaprak test var. Bu şekilde. Şuradan göster.
Bana çevirsene bir. Ha, senin başlangıçta bununla ilerlemen lazım.
Bu yaprak testi geçiyor.
Sen bu değil mi?
Evet. Sonra pekiştirme, soru bankası, ölçme, branş deneme. Bu öyle nasıl diyeyim? Yani ilk önce öğretiyor, sonra pekiştiriyor, sonra da ölçüyor.
Aynen. Ben de şimdi sosyal bilgilerden bu Apolet yayınlarının 6.
Apolet
sınıfını kullanacağım. Bunun bize tüm set var ders olarak.
seti var.
Şimdi bundan 10 soru çözeceğim. Sonra sanırım ben de matematiğe geçiş yapacağım. Benim sabahları matematiğe beynim pek yetmiyor.
Benim yetiyor.
Öyle. <laughs> Senin matematiğe her zaman beynin yetiyor. Ben daha çok akşam ve öğlenleri tam odaklanabiliyorum. O yüzden onu böyle öğlene koyacağım ama tam öğlen olmuyor. Neyse.
Bu büyük ihtimalle öğlene falan yüklenir.
Yüklensin. Güç ne?
Aa,
Güç olsun da geç olmasın diye bir söz vardır ya. O yüzden sıkıntı yok yani. Siz bunu her türlü izleyeceksiniz. O yüzden biz de programımıza göre dönüyoruz. Yani bir günlük rutinimiz böyle geçiyor bizim. Onu açığa vurmak istiyoruz burada. Ve şu anda boynum 2 metre santimetre böyle gideceğim yakında. Evet.
Şimdi başlıyoruz.
Evet, şimdi şöyle bugün şimdi de şu kalemi kullanacağım.
Ben başlıyorum.
Ben genellikle evde kullanıyorum. Silgi olarak da şunu kullanacağım.
Ben de bunu kullanıyorum silgi olarak şu.
Ben de bunu kullanacağım. Aslında şu beyaz silgiyi gördünüz daha demin elimde ama bunu genellikle okullarımda kullanıyorum.
Şu neon diye bir silgi. Neon.
Burada acayip tuhaf kokuyor. Ben Faber-Castell'ciyim ama kağıdını çıkardım.
Bizde de Faber-Castell var.
Reklam değildir.
Ama maalesef ben Faber-Castell'i tık kırdığım için.
Parantez içinde. Faber-Castell reklam değildir. Hiçbir içerik reklam değil arkadaşlar. Sadece öneri. Öneri. Ve başlıyoruz. Büyük ihtimalle yine bir iki sorudan sonra durdururuz.
Tamam artık sus bir ya. Allah Allah.
Video çalışıyor. Zaten.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
Paragraf çöz.
İlk önce şimdi de matematik çözüyoruz.
Aferin. Aferin benim. Aferin benim çocuklarım. O şeyi perdeden uzaklaştırın bak. Perdeye dayamayın onları.
Tamam.
Perde de uzaklaş.
Perdeyi çek de geriye.
Evet arkadaşlar, bir babam baskına uğrattı.
Şey.
Hemen geldik.
Evet, ve babam bizi tebrik etti. Şimdi devam ki. Ya, aslında durdurup devam etsek daha iyi olur Ege.
Bence de hemen o bye bye.
Çünkü yoksa siz böyle... Evet arkadaşlar, videoya başlattım. Biraz Ege çözüyor. Ben şimdi sosyalden 10 soruyu bitirdim. Kontrol yapacağım. Ondan sonra sanırım matematik var programında. Matematikle devam yok. Kitap ezberi varmış. Güzel. Dediğim gibi matematik öğlene düşüyor. Şimdi bu kontrolümü yapıp geliyorum. Bu çok basitti çünkü eski kitabımdan çözdüm. Bundan bayağı geriyim çünkü ben. Neyse ara tatilde yaparız. Sıkıntı yok. Şimdi kontrol edeceğim. Allah. Şöyle bir verelim. Kontrol edelim. Burada değişik varmış. Şöyle kontrol edeceğim.
9 bitti. Yine de. 9, 7, C, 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 A, C, D. Dediğim gibi eski konu olduğu için bayağı basit bu konu. Şimdi pembe yapalım. Şimdi test ona da geçtim çünkü az kalmışız. Hiçbir çizgi değil. D, A, A, C, C, D, A, C, C. Diğer konu sorumu da tamamladım. Şimdi ekstra bir şey olması için bunu biraz çalışmak istiyorum. Bir soruyu da çözsem buradan açılır. Ezberden önce bir matematik patlatmak güzel olabilir. Matematikte.
Ben bile tablo açacağım.
Biz bunu çözüp gelelim. Ben videoyu durdurmayı unutmuşum. Bay bay. Arkadaşlar buradan bir soru çözdüm. Niye? Çünkü ezberden önce bir matematik sorusu çözmek iyi geliyormuş. O yüzden bir kolay orta bir boyutta bir çözdüm. Güzeldi. Basit geçti. Benim için yani. Şimdi ezber yapacağız. Yarışmaya katıldım. Şimdi kaldırıyor.
Ana.
Ne oldu?
Bak Ezgi.
Dur.
Bak iniyorum.
Dün biz hem bu telefon üzerinden zaten kanalımız vardı. Açtık, geri kazanabildik. Şu anda siz oradan izliyor olacaklar değil mi? Ha, farklı.
Buraya yükleyeceğiz.
Ya tamam, buraya yükleyeceğiz. Devam etmiyor muyuz? Hayır Ege, hani ablamın orada başlamıştık ya.
Hı.
Ona devam etmiyor muyuz?
Ona devam ediyoruz.
Evet, ona devam ediyoruz şu anda.
Kanalımızın adını da söyle.
Buradakini mi?
Evet, bunu.
Bilgisayar üzerinden de takip etmek isteyen varsa yani yeni ikinci kanalımızda onun adı Studio with Vlog. Yazdım.
Birleşik yazılıyor.
Evet, birleşik yazacaksınız arkadaşlar. Zaten giriş diye de yazdık. Orada çıkıyor. İlk defa oraya yani bilgisayarımızı açtık. O yüzden öyle. Şimdi
Ben bayağı bir çözdüm.
ben de ezber yapacağım ama
Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
beni mi kandırıyorsun?
Ya.
Şunları ikisini çözdüğüne gel.
Burasını çözdüm. Tek bura.
Aynen aynen.
Burayı çözmedim, tek burayı çözdüm.
Hayır Ege, yalan söyleme. Kendini kandırmış oluyorsun. Gülüyor bir de. Neyse şimdi ben bir tuvalete gideceğim. Baba ihtiyacımı karşılayacağım. Ege de biraz daha çözmeli bence. O yüzden şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Biz şu anda kapanışı yapıyoruz. Neden?
2 saatlik.
Çünkü 2 saatlik bir çalışma programı oldu. Ve öğlende bir yeni video açacağım ben. Ege açmaz.
Bakarız.
Gelmez büyük ihtimalle. O açmasa da ben açacağım. Part 3 olmayacak. Sadece yeni bir video olacak. Yani programı orada devam ettireceğim. Çünkü şöyle artık böyle yapmamız lazım. Çünkü yani bu bayağı zor olur tüm programı kesintisiz size yayınlamamız. O yüzden biraz zorlu oluyor ve yani annemin telefonundan çektiğimiz için bu videoyu anneme de telefon lazım olacaktır. O yüzden şimdi kahvaltı hazırlayacağız biz. Ailecek de kahvaltıya oturacağız. Sizleri seviyorum.